Selamun aleyküm. Ben Tuncay Tüntaş kanalının izleyicine selam diyorum. Herkese selam diyorum ve kendi kümesimi size göstermek istiyorum. Ben Azerbaycan'da yaşıyorum ve Azerbaycan kuşlarını besliyorum. Azerbaycan kuşlarının içinde böyle bizim kuşlar var. Yani gördüğünüz gibi hepsi güzel. Başka kümeslerimiz de var. Onları da göstereceğim. Şimdi gördüğünüz bunlar. Bunların ben uçuşunu size göstermek istiyorum. Şimdi size onların uçuşunu göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi uçan, uçurduğumuz kuşlar bunlar. Ve yavaş yavaş uçurmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, burada araya gireceğim. Hepinize selamlar, sevgiler. Azerbaycan'dan Nicat kardeşime özellikle teşekkür ediyorum. Bu videoyu bana göndermek için inanın çok uğraştı. Ee, WhatsApp üzerinden parça parça yolladı. Yani diyebilirim neredeyse yarım gününü, belki bir gününü harcadı. Emeğine sağlık. WhatsApp'tan geldiği için görüntü biraz dağınık ama olsun. Büyük emekler var. O yüzden ben e, bu videoyu düzenlerken büyük bir zevkle düzenledim. Kendisine buradan yine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Şimdi gördüğünüz gibi uçuyorlar.
Sevildiğimizi bilmek bize yetiyor zaten.
Ve yavaş yavaş kümes açmaya başlayalım. Çünkü çok çekilseler bunlar aşağı gelmeyler biraz çok vaxt alacak.
Kuşlar güzel maşallah. Tüyleri kadar ömürleri olsun. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Sizlerden de emeğe saygı duymanızı ve izlemenizi rica ediyorum. Nicat kardeşim, seviliyorsun. Allah'a emanet ol.
Yani bizim kuşların da içinde taklacılar var.
Gördüğünüz gibi kuşlar uçmaya başlamış. Yavaş yavaş aşağı geliyorlar. Bunları birazdan bir iki haftaya hepsini keseceğim kanatlarını ki yumurtaya bırakacağım. Yumurtasınlar, artırmak istiyorum bala alarak. Yani böyle. İnşallah artırdıkça bir daha video çekip atarım size. Gördüğünüz gibi kuşlar uçuyor. Gördüğünüz gibi komşular da uçuruyor. Yani bizde herkes kuş uçuruyor ve konakperverlik denilen şey yoktu bizde. Yani kiminse kuşu tutuldu, burada verməyə yoktu. Şimdi kiminse arasında olabilir ama yani bizim yaşadığımız yerde tuttu verdi deyilən şey yoxdur. Kim nə kuş tuttu, yəni onundur. Ayağında üzüyü oldu da olmadı da, yəni zəng eləyib axtaran yoxdur. Kim nə tuttu, onun xeyrinədir. Kuşu onun adına keçir, onun olur. Mesela şimdi onun kuşları benim kuşlara qoşulub, benim kuşlarımdan indi kimsə hansısa düşsə, kuşu şey benim olacaq. Yəni qalxmasa həyətdən tutabilsək bizim olacaq. Yani gördüyünüz kimi sadə kuşlardır. Bu yanda indi bu biri butkaya keçelim, bu biri küməsi keçelim. Burada isə sırf damazlıqlardır. Yəni bala almağa saxladığımız kuşlardır. Bir dakika, bu kapını bağlayayım. Kuşlar qatılmasın birbirine. Gördüğünüz gibi yavrular da var.
Gördüğünüz gibi böyle. Bizde en çok sevilen kuşlar, yani kuşları güzelliğinden fikir verenler bunlardır. Yani anne kuyruğu kuşlara fikir verirler. on yedi, on sekiz, on dokuz tük. Uçmaq üçünsə indi uçurtduğumlar bayırdakılardır. O bayırdakıların ağları, ağ ya da xırda nişanlılar yaxşı çıxırlar, gözlü çıxırlar. Uçmaqları da yaxşı olur. on iki tük, on üç tük olduqda. Yəni ondan çox oldu, elə də çox uça bilmir quş. Quyruğu imkan vermir. Bunlar yəni bunların uçuşu yəni onlar kimi. Bakın arkadaşlar. Şurada yani gelmeye başlıyor. Hayır, gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Gidiyor. Yok, gel gelmeye çalışıyor ama inemiyor. Çok fena bir kuş. Yani benim kuşlar da yoruldu. Gökten geliyorlar. Uçmak istemiyorlar. Hani kaçak geldi, zorla kaldırıyorum ki kalksınlar. Kaçak yakalayayım bir videoda. Yani burada biz kaçaka kuş tərpətmiyoruz. Yani ben tərpətmirəm, özləri gəlib düşürlər. Yani şimdi videoda bir güzellik olsun diye uçuyorum. Hani böyle uçurmam. Evet, geliyor. Bakalım. Hayır ya. Yani kuşlar çok, nasıl diyeyim size, çok kurnaz. Yani geliyorlar, gidiyorlar. Yani video da çok uzun oluyor. Şu arada. Kaçak çok diye video da uzanıyor. Şimdi ben videoyu kapatayım da bir kuşları uçuruyorum. Yakına geldiğinde size kamerayı yine açacağım. Bakalım. Hayırlısı inşallah. Arkadaşlar şimdi bir kaçak vardı diye videonu kapatası oldum. Yani kuşları damda indi həyətə salmaya çalışacağım. Göreyim düşəcəklər mi yoxsa yok.
Yani bazıları şimdi düştü. Video çekemedim. Taklacılar içinde olmaktan bakmayarak taklacı, dolapçı, yani böyle. Bizim kuşlar böyle. Şimdi kaçak var. Yakalayabilecek miyiz? Yani gördüğünüz gibi şurada bir ağ. Bizim kuşlar da burada uçuyor. Yani görebiliyorsunuz, bilmiyorsunuz, bilmiyorum. Yani burada kuşlar. Kuşların koşuldu. E şimdi bir kaçak da geliyor. Hava çok fazla kötüydü. Yani hiç kim kuş uçurtabilmiyordu. Hava düzeldi diye hamı kuş uçurmaya başlamış. Ona göre kaçak dolu. Yani geldiler. Yani bu videoda da bir kaçak yakalasak çok güzel olurdu. Yani böyle kaçak dolu. Gördüğünüz gibi kaçaklar burada. Ve şimdi heyete düşmeye çalışıyorlar. Bizim kuşlar inse damlan onlar da gelecek. Yani gördüğünüz gibi heyetin üstündedirler. Bırakmıyorlar. Buradadılar. Kuşlar şimdi önde bir yer var. Oradan geldiler. Yani onun kuşları.
Hələ yavrudular bunlar. Uçmağa tez başlayırlar. O birisi ondan gəliblər arxaya. Yəni düşsələr lap yaxşı olar. Videoda da bir kaçak yakalamış oluruz. Hayırlısı. Bakalım. Kuşlar da maşallah olsun. Yani iyi kalkıp düşüyorlar. Böyle kuşlar kalkıp düşseler kaçak yakalamamız da kolay olur. Gördüğünüz gibi kuş kalktı. Bu benim kuşum. Yavru. Yani uçmak istiyor. Bu da taklacı. Şimdi yavrular arkadan geliyor. Yani video şey bilmiyorum. Telefonum biraz dumanlı çekiyor. Yani o kısıtlaması olduğuna göre çok da çekemiyorum. Yani kaçaklar çok arkaya gitti. Oradan gelmeleri hem uzun olur hem de gelseler buraya çıkacaklar. Gördüğünüz gibi olay gelip satana kimi de bizim köydeki bu iki tane ağla çap erkeğimiz gelir. Onlar da arkada çapalıyorlar. Hala arkada uçuyor. Şimdi gözlüyoruz. Bakalım ne olacak. Yavaş yavaş arkadan gelmek istiyorlar. Bakalım gelebilecekler mi? Yani yavru kuşlar. Arkada da kuşlar var. Burada mahallede çok kuşçu var. Mesela şurada var. O evin arkasında. Burada var. Bu yaşlı evin arkasında. Yani orada damların arkasında var. Çoktur yani burada kuşçu. Hamımız birbirimize bağlı bir bağlıyıq. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçaklar burada. Bu da benim kendi kuşum. Dolanıyorlar kuşumla. Dolanıyorlar. Bakalım ne olacak. İleri gidiyorlar. Şşş.
Yani inşallah inirler. Kırmızı inmeye çok kararlı. Yani kara gitti ama kırmızı benimkine koşulup yani hayati, hayati gelir. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Bakalım salabilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Kuş inmeye çok kararlı ya. Yavru kuş yani. Değilsin. Yavru çünkü arkadaşımda gördüğüm kuştu bu. Yavru kuş. Benim kuşum inerse bu da iner. Bakalım. Hayır hayır hayır. Şşt. Hayır arkadaşlar. Ciddileri. Oo bak. Bir tane geldi kaçak. Bir kaçak da geldi. Bakalım inecek mi? İniyor. İniyor. Hayır gidiyor. Şşt. Evet geldi geldi. Hayır yani. Kuşlar. Yani gördüğünüz gibi kaçak şurada gelmeye çalışıyor. Bakalım gelecek mi? Evet geldi.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.